Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli müminler, Cenab-ı Allah Sebe suresinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Zalike cezeynahum bima keferu ve hel nucazi illel kefur. Sadakallahul azim. İşte nankörlük edenleri biz böyle cezalandırırız. Bu cezamız ancak nankörlük edenleredir buyurulmaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konu hakkında bizlere şöyle uyarıda bulunuyor. Aza şükretmeyen çoğa da şükredemez. İnsanlara teşekkür etmesini bilmeyen Allah'a da şükretmez. Allah'ın nimetlerini her zaman hatırlamak şükretmek olur. Allah'ın nimetlerini unutmak ise Allah'a karşı nankörlük etmek olur buyurmaktadır. Cenab-ı Allah bizleri nankör olan kullarından eylemesin inşallah. Allah'a emanet olunuz.